Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, BULGS yatırımla alakalı bir tane haber var. Onu sizlere paylaşmak istedim. BULGS yatırım bugün zaten durumu anlattık. Şimdi size haberi göstereyim. Şöyle 18.25'te geldi. Borsa İstanbul BISTEK pay piyasası alım satım sistem duyurusu diye. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında BULGS, Esen ve Gürsel payları, Gürsel de günlerdir düşen hisselerden, Mart'ın 4'ü tarihli işlemlerden Nisan 3 tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredili işlemlere konu edilmeyecek diye bir haber var. Bu ne olduğuna dair bilgisi olmayanlar internetten isterse kredili işlem yasağı ne demek diye araştırabilirsiniz. Buradan size kısa olarak da bahsedeyim. Kredili işlem, yani açığa satış ve kredili işlemlere konu edilmeyecek, genelde olumlu algılanır hissenin gidişatı açısından. Neden? Çünkü elinde olmayan bir parayla bu işe giriyorsun. Yani hisseyi elinde olmayan bir parayla, kredili işlem dediği o. Yani örnek veriyorum. X bir aracı kurum. Orada bir limitiniz oluyor. O limit üzerinden siz hisse alıp satabiliyorsunuz. Elinizde para yok ama mevcuttaki onların vermiş olduğu limitle bir hisse alıp satabiliyorsunuz. Açığa satış, elinde hisse olmadığı zaman açığa satış yapabiliyorsunuz. Hisseyi satabiliyorsunuz. Antin kuntin <laughs> değişik işlemler ama çok fazla kullanılıyor tabii ki. Bilginiz olsun. Yarın güzel bir açılış bekliyorum. Umarım öyle olur. En az şöyle %3, %4'lerden. Yani her gün hisseyi tavan fiyatta görüyoruz. Tavanları da hep görüyoruz ama bir türlü tavana oturmuyor. Çok zor oturuyor, oturuyorsa da. Yani son 2 gündür, 3 gündür böyle gidiyor. Tavana oturmakta birazcık zorluk çekiyor. Yarın bu haberin etkisi nasıl olur? Hep beraber bir aksilik olmazsa 09.30'da canlı yayında göreceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Bu zamana kadar satmayanlar da vardır bizim gibi. Biz de satmadık. Çok soranlar oluyor WhatsApp katıl üyeliği ile alakalı. Ya arkadaşlar, normal abone ol butonunun yan tarafında bulunan YouTube'daki katıla tıkladığınız zaman burada bakın çorbada tuzum olsun, aşağı doğru inerseniz küçük yatırımcı, yayın destekçisi, hisse analizi ve WhatsApp katıl var. Buradan katıl dediğinizde gelebiliyorsunuz. Orada telefon numaram yazıyor. O telefon numarası üzerinden bana ulaşabiliyorsunuz. Sizlere işte WhatsApp üzerinden destek sağlıyoruz.
Burada zaten neler yapabileceğiniz yazıyor. Bugün yaklaşık bir 10 kişi falan katıldı. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hepsine tek tek sesli mesajla gerekirse sorduğunuz soruların hepsine cevap veriyoruz. Yarın açılışta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşçakalın.